Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sürekli bataniyam dert keri. Tamam mı? Ah! Sürpriz!
Harika.
Eti de var üstünde.
Ne bu? Etli mi? Zeytinyağlı neyli bu?
Zeytinyağlı, zeytinyağlı.
Altında et var ama.
İşte kemik etine altına kemik koymuşum. Hiç şey koymamışım bak.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık.
Sarmalar da harika duruyor.
Evet.
Değerli arkadaşlarım, Allah'ın selamı üzerinizden olsun. Sarmamı sardım, altına da kemiklerimi koymuştum. Harika olmuş. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin.